Herkese merhaba. Odamda kullanmak için Google'ın kendi ürettiği güvenlik kamerası Google Nest aldım. Birazdan bunun kutusunu açacağız ve beraber kuracağız. Google'ın kendi ürettiği kapı zili, kamera, hoparlör, termostat, buhar dedektörü gibi bir sürü akıllı ev ürünü var. Ama maalesef bunların hiçbirisi Türkiye'de satışta değil. Aslına bakarsanız Türkiye'de akıllı ev sistemleri henüz çok yaygın da değil. Yani ne kullanıyoruz? İşte bir akıllı T V'ler var kullandığımız. Onun dışında Philips'in ürettiği akıllı ampuller, ışıklandırmalar falan var. Halbuki kapı zili, araba anahtarı, ev anahtarı, kilitler, ışıklandırma sistemleri, havalandırma, klima, bütün bunların hepsi artık akıllı. Yani bunları Wi-Fi üzerinden telefonunuza bağlıyorsunuz ve nerede olursanız olun bunları kontrol edebiliyorsunuz. Zaten akıllı ev sistemleri de bu demek. Neyse, inşallah Türkiye'de de yakın zamanda yaygınlaşırlar. Bu elimdeki ürün Google'ın Nest adını verdiği güvenlik kamerası. iki bin yirmi bir yılında çıktı ve sanırım bu ikinci nesil olan. Bu kameranın iki versiyonu var. Bir tanesi kablolu ve indoor, yani sadece içeride kullanılabiliyor. Fiyatı da doksan dokuz dolar. Bir tanesi ise indoor ve outdoor, yani hem içeride hem dışarıda kullanılabiliyor. Dışarıda kullanılabildiği için suya, yağmura, rüzgara ve benzeri şeylere dayanıklı oluyor. Aynı zamanda kablosuz, yani batarya ile çalışıyor. Onun fiyatı da yüz yetmiş dokuz dolar. Ben içeride kullanacağım. Yine de kablosuz versiyonu tercih ettim. Çünkü sağdan soldan sarkan kablo görüntüsünden gerçekten nefret ediyorum. Şimdi kutusunu açayım. Şimdi kutuyu açalım. Direkt kameranın kendisi çıktı zaten. Bu beklediğimden daha ağırmış ve biraz da büyük. Şimdi burası duvara takılan <laughs> aparat. Bu da kameranın kendisi. Böyle manyetik şekilde yapışıyor. Mıknatısı da bayağı güçlüymüş mıknatısı. Ama yine de bunu dışarıya taktığımda çok fırtına olursa, çok şiddetli rüzgar olursa bunu uçurmaz mı? Bilemiyorum. Aklımda bir soru işareti var. Bu Q R koduyla telefona tanımlama yapacağım. O yüzden bu Q R kodu önemli. Ve böyle. Çok güzel duruyor ya, şık duruyor. Şimdi kutusu bu deyip atmıyoruz. Sakın, içinden <laughs> kablo çıkacak. Ve şarj kablosu çıktı. Şarj kablosunun ucu da böyle. Hani daha yaygın bir uç koyamadınız mı? Mesela Type-C. Diğer kısmı da eski tip U S B. Yani bu kabloyu beğenmedim. Kablo da yine kameraya, her taraf mıknatıs olduğu için hepsi birbirini kapıyor. Böyle yapışıyor. Bu da yine manyetik yapışıyor. Bu türde manyetik şarj kablolarına zaten Apple'ın ürünlerinden alışığız. Devam ediyorum. Başlık. Ve hala bitmedi. Devam ediyorum. Böyle bir aparat var. Bunu duvara takıyoruz. Vidalıyoruz aslında. Vidalarını da koymuşlar. Bunu vidaladıktan sonra şöyle böyle şarj kablosu olmadan böyle takıp kullanıyoruz. Süper. Bunu telefonuma kurmak için Google'un Home uygulamasına ihtiyacım var. Evet, eve girelim. Next. Artıya basıyorum. Burada setup, yeni bir cihaz kuracağım. Yeni cihaz.
Ve devam et. Şimdi kamera, Nest Cam. Bundan benimki ileri, continue. Bu arada ben bunu kurarken siz de benim videomu beğenin, kanalıma abone olun, yorum yapın. Şimdi ben bu kamerayla yedi yirmi dört canlı izleme yapabilirim. Zaten Wi-Fi üzerinden görüntüyü aplikasyona gönderiyor. Dolayısıyla dünyanın neresinde olursam olayım odamda ne olup bittiğini artık görebileceğim. Geçmişe yönelik de üç saatlik arşiv datası tutuyor. Yani diyelim odaya geldiniz, odada bir şeyler olmuş. üç saate kadar geriye gidip ne olmuş diye bakabiliyorsunuz. Tabii üç saat bazen az olabiliyor. Yani iki gün evde yoksun. O zaman sadece üç saatlik dataya ulaşabiliyorsun falan. Bu durumda da Google'ın başka bir paketi var. Eğer otuz günlük arşiv datasına ulaşmak istiyorsan aylık altı dolar vermek zorundasın. Yani bence biraz pahalı. Ben şu anda bu paketi almayacağım. Ayrıca bu kamerada hareket sensörleri var tabii ki. Ve izlediği alanda bir hareket olursa o zaman telefonunuza bildirim atıyor. Ve böyle hani sürekli <laughs> zırt pırt bildirim gelmesin diye de bir takım geliştirmeler yapmışlar. Mesela bu kamera arabaları, hayvanları ve insanları birbirinden ayırt edebiliyor. Dolayısıyla örnek veriyorum dışarıda bir yere taktığınızda hani sadece insanları gördüğün zaman bana haber ver diyebiliyorsun. Kedi falan geçtiğinde zırt pırt telefona bildirim gelmiyor. İnsanlarda da tanıdık yüzler diye ayrı bir algılama mekanizması var. Yani işte çok sık gördüğü yüzleri mesela aile bireylerinizi falan tanıyor ve artık onları gördüğü zaman size bildirim atmıyor. Ayrıca bu kameranın görüş açısı çok geniş. yüz otuz derece izleme yapabiliyor. Gece görüşü de çok iyi ki güvenlik kamerası için bence en önemli şey gece görüşü olması. Kameranın kendi mikrofonu var. Dolayısıyla kayıt yaparken dışarıdaki sesleri de alıyor. Aynı zamanda bir hoparlörü var. Böylece bu hoparlörü kullanarak birisiyle konuşabiliyorsunuz. Mesela birisi benden izinsiz odama girdi diyelim. Ona kameram üzerinden derhal odamı terk et diyebilirim. Şimdi kamerayı odanın bir yerine konumlandırmam lazım. En iyi nereye konumlandırmam gerekiyor diye düşünüyorum. Kapı burada. Dolayısıyla kapı girişini görmesi önemli. O yüzden bu duvar bana mantıklı geliyor. Aslında hiç vidalamayıp buraya mı koysam diye düşündüm ama bir deneyelim. Alamıyorum. Çok güçlü vidası var. Yani buraya koyarım ama tavanı görüyor. Mantıklı değil. Dolayısıyla mecburen buralara falan takacağım herhalde ya da biraz daha tavana. İşte vidalamam falan lazım. Onu artık sonra yaparım. Eskiden güvenlik kamerası takmak çok böyle kompleks bir şeydi. Yani onu takıyorlar, kabloları takıyorlar, onu oraya bağlıyorlar, bir şeyler bir şeyler yapıyorlar. İşte özel setuplar gerekiyor onları takip etmek için falan. Şimdi ise artık çok basit. Yani bu kadar. Hani bunu bir yere koyup direkt olarak izlemeye başlayabiliyorum ve telefonumu kullanıyorum sadece. Bu da gerçekten çok konforlu bir şey. Piyasada bu ürünün muadilleri, başka markaların da ürettiği güvenlik kameraları var. Yani ben Google'un ürettiği ürünlere açıkçası güveniyorum ve diğerleriyle çok fazla farkları nedir onu da pek araştırmadım. Eğer farklı bir güvenlik kamerası kullanıyorsanız evinizde yorumlarda mutlaka benimle paylaşın.
Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler.